iki bin yirmi bir yılında da özellikle Çin'deki lojistik zincirinin kırılması neticesinde Türkiye'nin büyüme oranı hızla büyüdü. Yılda geç, geçtiğimiz yıl iki bin yirmi bir yılında yüzde on birlik bir büyümeyi gerçekleştirdik.
Bir dizi ziyaret ve incelemelerde bulunmak üzere Kırklareli'ne gelen Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Mahmut Gürcan, İş Dünyası Buluşması çerçevesinde iş insanlarıyla bir araya geldi. İş Dünyası Buluşması toplantısında konuşan Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Mahmut Gürcan, Türkiye'nin iki bin yirmi yılında Çin'le beraber büyüyen iki ülkeden birisi olduğunu belirtti.
iki bin on dokuzda başlayan pandemi sürecinde, e, maalesef dünyada müthiş bir ekonomik daralma yaşandı. Bu yaşanan daralma neticesinde, e, tüm Avrupa ülkelerinde, Amerika'da, e, bütün tü-, dünya ülkelerinde ekonomik olarak bir sıkıntı yaşandı o dönemde ve ondan beri de süregelen bir sıkıntıyı hep beraber yaşıyoruz. Ancak Türkiye özellikle iki bin yirmi yılında, e, Çin ile beraber, e, büyüyen iki ülkeden birisi oldu. Çin bu süreçte, e, iki bin yirmi yılında yüzde iki buçukluk bir büyüme gerçekleştirdi. Türkiye de aynı şekilde bir nokta sekizlik bir büyümeyle iki bin yirmi yılını tüm dünyada daralma olduğu süreçte dahi, e, büyüyerek tamamladı. Özellikle gelişmiş ülkelerde yüzde dört buçukluk bir daralma, dünya tamamında eksi üç nokta birlik bir daralma varken Türkiye bir nokta sekizlik daralmayla o sürece, e, gayet başarılı bir şekilde özellikle, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla esnafımıza ve sanayicimize verilmiş olan desteklerle o süreci bir nokta sekizlik büyümeyle ve kapanmayı tamamıyla yapmayarak da tabii bu süreçte sanayinin, e, çarklarını durdurmadan da devam ettik. Gene aynı şekilde, e, daha sonraki iki bin yirmi bir yılında da özellikle Çin'deki lojistik zincirinin kırılması neticesinde Türkiye'nin büyüme oranı hızla büyüdü. Yılda geç, geçtiğimiz yıl iki bin yirmi bir yılında yüzde on birlik bir büyümeyi gerçekleştirdik. Tabii bu büyüme gerçekleşirken de özellikle iç ve dış talepte çok dengeli olarak, e, katkıda bulundu. Toplam yurt içi talep yüzde altı nokta bir, yurt dışı talep de dört nokta dokuz olarak gerçekleşti. Bu iki bin yirmi bir yılında Türkiye G yirmi ülkeleri içinde en hızlı büyüyen, en çok büyüyen birinci ülke olmuştur. Arjantin'den, Arjantin'de Türkiye'den daha sonra gelmektedir. Tabii ki bu büyümenin de getirmiş olduğu özellikle sanayi üretim endeksimizde çok güçlü bir şekilde seyretmiştir. iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde pandemiyle beraber düşüş gösteren, iki bin on dokuzdan itibaren düşüş gösteren sanayi çeyreğimiz iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğinden itibaren, e, hızla yükselerek yüz kırk dört nokta dörde, e, kapasite kullanım oranımız da bugün itibariyle yüzde yetmiş sekizlere kadar dayanmıştır. E, Türkiye şu anda, e, kapasitesinin yüzde yetmiş sekizini kullanan, sanayi kapasitesinin yüzde yetmiş sekizini kullanan bir ülke konumundadır. Bu da bizim sanayimizin ne kadar güçlü ve ne kadar aktif olduğunu bizzat göstermektedir.
Gürcan, Rusya-Ukrayna savaşının tüm dünyada enerji krizlerine sebep olduğunu ifade etti. Toplantı sonrası Bakan Yardımcısı Mahmut Gürcan ve beraberindekiler esnaflara ziyarette bulundu.
Yanı başımızda bir savaş var. Tüm dünyada enerji krizine sebep oluyor. Aynı zamanda tarım arzında da bir kıtlığa ve daralmaya sebep oldu. Bu süreçte özellikle Brent petrol daha önceki yıllarda ortalama kırk dolarken iki bin on dokuzda iki bin yirmi bir yılında yetmiş dolara kadar çıkmıştı ama iki bin yirmi iki yılında şu andaki seviyesi yüz sekiz dolarlarda. Özellikle gene doğalgazda da iki yüz lira kadar çıkan, e, avro megawatt fiyatları şu anda doksan beş dolarlara kadar geriledi, geriledi. E, bu da doğalgazın özellikle e, ve enerjinin gene aynı şekilde Brent petrolün yükselmesi Türkiye'deki e, dengeleri de tüm dünyada olduğu gibi değiştirdi. Hem cari açığımızda bize bir negatif etkisi oldu hem de aynı şekilde enerji arzında da bir fiyatlanmaya neden oldu. Bunu da hep beraber yaşıyoruz ama inşallah önümüzdeki süreçte bununla ilgili de sıkıntıları gidereceğiz. Gene aynı şekilde Rusya-Ukrayna'daki gerginlik gıda ve tarım fiyatlarını yükseltti. E, buğday fiyatlarında da ciddi bir yükseliş oldu. Ama önümüzdeki sezon tarım yılı olduğu için e, bu sene inşallah bereketli de bir yıl olacak. E, bu bereketli yılın verimlerini de önümüzdeki süreçte alacağız. Çünkü bu sene hem yağışımız boldu, hem kar çok yağdı memleketimize, tamamına, yurdumuzun tamamına yağdı. Hem de almış olduğumuz tarımla alakalı destekler olsun, diğer tedbirler olsun, bizim bu seneki tarım girdilerimizin çok iyi olacağı yönünde. Dünyada da bu enerji artışı ve pandemiden dolayı gelen süreçten dolayı hızlı bir enflasyon artışı yaşanmakta. Özellikle A B D'de yüzde sekiz buçuğa kadar bir enflasyon oranı var. Şu anda çıktı. Bu yüzde sıfır nokta yirmi beşten yüzde sekiz buçuğa kadar çıktı. E, o çok önemli. Yani yıllarca yüzde sıfır olan bir enflasyonun yüzde sekiz nokta beşle tanışması bir ülkenin e, ciddi sıkıntılar yaşanıyor şu anda. Hem Amerika'da hem de Avrupa bölgesinde aynı şekilde enflasyon yedi nokta yedi seviyesinde. E, bu da ciddi bir artışı getirdi. Gene aynı şekilde üfe oranları da e, İspanya'da kırk nokta yedi, Avro bölgesinde e, otuz bir nokta dört e, ve A B D'de de on iki nokta seviyesinde bir üfe artışı var. E, Türkiye'de bu hem pandeminin getirmiş olduğu e, süreçte hem de daha sonrasındaki Döviz atağında yirmi Aralık gününe kadarki olan fiyatlanmadan dolayı ciddi bir enflasyonla karşı karşıya kaldık. Özellikle Aralık ve Ocak ayındaki enflasyon rakamlarının yüksekliğinden dolayı da bugünkü enflasyon oranımız yüzde altmış bir nokta bir. Bunu da inşallah hep beraber üreterek ve üretimi arzımızı artırarak hep beraber çözeceğiz. Nasıl Türkiye'deki yüksek faizi çözdüysek bunu da inşallah sizlerle beraber, iş insanlarımızla beraber bu enflasyonu da çözeceğiz ve yıl sonundan itibaren de enflasyonda düşüş seyrine geçeceğimizi Sayın Bakanım da her fırsatta tekrarlıyor. Ben de burada bir kez daha ifade etmek istiyorum.